Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şayet bin şükür her halimize diyelim. Bakalım Aralık ayı tarot yorumunuzda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, kartlarımızın mesajları nelerdir diyelim. Aralık ayı içerisinde Koç burçlarını ve hanımlarını neler beklemekte dediğimizde inşallah bakın yani öyle olur diyelim. Güzelliklere doğru yol alacağınız görülmekte. Sanki böyle size dokunmak için can atan ya biri var sanki gibi koçlar. Böyle saplantılı bir aşık, saplantılı aşığınızdan havadisler var gibi. Bir şekilde size bir haber mi gönderecek? Veyahut size karşı olan hatalarını mı telafi edecek? Ya da bir şekilde kader sizi yeniden mi bir araya getirecek? Bilemiyorum. Buna karşı dikkatli olmanız konusunda kartımız uyarmakta. Koç burcu hanımları için söylüyorum. Aynı zamanda istek ve arzularınıza giden yolda önemli, güzel, müjdeli havadisler alacak gibisiniz. Bakın güneş kartı demek mutluluğa doğru, huzura doğru, muradınıza doğru hızlı bir şekilde ilerlediğinizden bize bahsetmekte. Hakikaten aranızdan birinizin ciddi bir dileği kabul olacaktı diyebiliriz. Yani müjdelerle gelecek olan bir Aralık ayından bahsetmekte. İş ve kariyer anlamında evet birazcık değil bayağı bir basiretsizlikler, bir takım zarar ziyanlar, parasal ve finansal konularda size yanlış yapan kişiler, hata yapan demeyeyim ama böyle sizi faka bastırmak isteyenlere karşı, ayağınızı kaydırmak isteyenlere karşı önleminizi alacaksınız. İş ve kariyer anlamında ve parasal anlamda birilerini böyle enseliyor gibisiniz. Koçlar, hanımlar, beyler. Hakikaten de o şekilde olacak.
Kafanıza koyduğunuz o konu ile alakalı da ciddi anlamda yol kat edeceksiniz. Sanki birinizin önceliği ya bir ev almak ya da maddi değeri yüksek bir konu ile alakalı böyle bir girişimde bulunmak gibi. Ailenizden, aile büyüklerinizden bu konuyla alakalı size bir destek bazılarınıza gelecek gibi görünmekte. Bebek olabilir, çocuk ile alakalı olabilir. İçinizden böyle, bilemiyorum. Kendi enerjimi de kullanarak söylüyorum. Yaptığınız dualar kabul olacak gibi. Allah-u Teala'ya niyaz içerisinde olacaksınız koçlar. Sizin fevkaladenin fevkinde bir dileğiniz gerçekleşecek de diyebiliriz. Bazı Koç burcu beyleri, Boğa, Başak ya da Oğlak burcu bir hanımından parasal anlamda, maddi anlamda önemli bir destek görebilirsiniz. Hayatınıza bolluğu, bereketi çekiyor gibisiniz. Bakın, hayatınıza bolluk, bereket, verimlilik, tılsım kraliçesi demek belki de en verimli döneme doğru ilerliyorsunuz. Şimdiye kadar benim şansım, bahtım, kaderim yüzüme gülmedi ki diyor olabilir bazılarınız. Ama bakın, talih yüzünüze gülecek olarak çıkmakta. Evet, yollarınız var, şehir dışı veyahut ülke dışına gitme gibi durumlarınız gündem olabilir. Aralık ayı içerisinde önemli işlerinizi halledecek, hal yoluna koyacak gibisiniz. Böyle nasıl desem, bir takım dedikodulara karşı da kulağınızı kapatabilirsiniz. Ya da kulak arkası da yapabilirsiniz. Mesela aleyhinizde yapılan bir takım dedikodular vardır. İftira demek istemiyorum. Olmuşu konuşmak dedikodudur. Ya da sizin ile alakalı birilerinden ciddi bir dedikodular duymuşsunuzdur. Ama hani daha sonra insanoğlu bu. Aa yok öyle olmadı, böyle olmadı, şöyle olmadı gibi gibi. Belki inkar etme enerjisine girebilir. Belki de bilemiyorum, bir pişmanlık enerjisinde olduğu için ya da gidişata yön vermemek için daha fazla canınızı sıkmamak adına aleyhinize söylediği bir şeyi söylememiş gibi de yapabilir. Ama kulak arkası yapacaksınız çünkü sizler de biliyorsunuz ki ateş olmayan yerden zaten duman çıkmaz. Görmüş, geçirmiş, bir karaktere sahip olacak bazılarınız Aralık ayı içerisinde. Bakın ermiş kartı geldi. Hissediyorsunuz zaten. Karşı taraf doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, arkamdan atıp tuttu mu ya da benim aleyhimde ona, buna, şuna hani bir takım konularda, söylemlerde bulundu mu, bulunmadı mı gibi gibi hissiyatınız kuvvetli olacak. Bir beyefendiden özellikle sanki bir sıkıntı almış gibisiniz koçlar. Ama olaylar kapanacak mı? Kapanacak. Çok fazla uzamayacak. Evet, olan oldu, biten bitti, duyan duydu diyebilirsiniz ama hani beterin beteri var derler ya. Çok aşırı derecede ayyuka çıkmayacak da diyebilirim. Bazılarınız çıkacağı kadar çıktı diyebilir. Ama inanın ortam durulacak. Sanki hiçbir şey olmamış gibi olacak da diyebiliriz. Belki iş yerinizde oldu, belki çalışma hayatınızda oldu. Belki iş yeriniz ile alakalı bir beyefendi yüzünden bir sıkıntı yaşadınız, bilemiyorum ama bir şeytan yüzünden bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Her şey yoluna girecek de diyebiliriz. Evet, aşk hayatınıza gelecek olursak, evet aşk hayatınız ile alakalı bekar olanlar, sevdiğiniz kişiyle aynı haneye, aynı çatı altına girme gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Evli ya da sevdiğiniz bir kişi var ise ikinci, üçüncü kişilerin hayatınıza girmesine müsamaha göstermeyin. Yoksa bir takım çalkantılar hayatınızda olabilir. Nasıl desem, yapışkan mı yapışkan, saplantılı mı saplantılı bir aşık görülmekte. Bu kişiden sakınmanızda fayda var. Ya bir şey olmaz, ben bunu başımdan bir şekilde savarım diyor olabilirsiniz ama kolay kolay vazgeçmeyecek biri gibi görünüyor bu kişi. Dikkatli olun. Herkesle arkadaşlık yapmayın. Herkesle oturup kalkmayın. Ne bileyim, atıyorum bir kez yemeğe gitmişsinizdir, bir kez çay içmişsinizdir ama o çayın tadına vardıktan sonra bir daha peşinizi bırakmıyor da olabilir. Bakın alev alev. Yani sanki size hani ne derler ona, bir kez dokunmuş, ikinci kez dokunmak için can atan biri var gibi. Nefsine hakim olamayan, nefsinin kölesi olmuş da diyebiliriz. Ama aşık mı diyorsanız aşık, o konuda bir hani herhangi yani kötü yorum da yapamam. Sadece size uymayan bir ilişki olabilir. Kafanızın karışacağı bir ilişki olabilir. Evet, benim aşk, meşk, herhangi bir konuyla alakalı bir problemim, sıkıntım yok, her şey yolunda diyor iseniz de hane halkı olarak sevineceğiniz müjdeli bir haber alabilirsiniz. Bazılarınıza hakikaten müjde üstüne müjde gelecek diyebilirim. Bakın tarih çarkıyla güneş kartı yan yana geldi. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor. Bakın koç burçları, öfkeyle kalkıp kesinlikle ve kesinlikle zararlı oturmayın. Ne diyor?
Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun diyor. Yani kartlarımızın mesajı bu şekilde: öfkeyle kalkıp zararlı oturmamanız hayrınız olacaktır. Seni arayan alıcını ara diyor. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir diyor. Bakın. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten zümrüt gibidir diyen kartımız geldi. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir diyor diğer kartımızda. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size ne söylemekte. Bir takım konularda sizin masumiyetinize inanacak. O kişi sizin kaderiniz. Değişim, dönüşüm yaparak sizlerden tarafa doğru yaklaşmakta çok fazla çabalar gösterecek sizi yeniden fethetmek için. Evet sevgili koçlar, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, güzel bir ay geçirmeniz temennisiyle. Bay bay.